Her başarılı bir şey ihtiyaçtan doğar. Ve açıkçası hep istiyordum ki daha iyisi olsun, daha konforlu olsun, daha doğal olsun, daha görünmez olsun, daha ne bileyim gizli olsun. Çünkü ben size bir şey kullandığımı söylemeden onun kendi kendine ifşa etmesini istemiyorum. Yani bir kaynak kullanıcısı olarak kaynağın benden önce ben buradayım demesini istemiyorum. Bu bence her şey için geçerli. Makyaj için, estetik ameliyatlar için kullanmak ve kullandıktan sonra o hissiyatı üretmiş olduğu ürüne yansıtmak çok çok kıymetli. Victoria's Extension kaynağın en önemli amacı, ve ben bunu bütün kadınlar için düşünmüyordum tabii ki. Yani ilk önce içgüdüsel olarak benim hoşnut olmadığım detayları ortadan kaldırmaktan ibaretti. Önce ben hoşlanıyor olayım. Hiç kimse zaten anlamıyor kaynak kullandım. Hatta bugün fön bile çekilmeden böyle dümdüz bir şekilde, yani wash and go bir şekilde şey yapıyorum. İnanılmaz bir freedom, yani tam bir özgürlük yaşattı öncelikle bana ve benim üzerimde bütün denemeleri, bütün tasarım detaylarını düzenleyerek aslında tabiri caizse İngilizce hair extension revolution yapıyoruz. Saç kaynaktaki bir devrimi başlatmış olduk Victoria's Extensions'la beraber. Bambaşka bir şey. Özgürlüğünüz, konforunuz, uyurken, kalkarken, yıkanırken, dokunulduğunda her türlü saç modeli yapabiliyorsunuz, her türlü saçınızı toplayabiliyorsunuz vesaire. En önemli püf noktalar nelerdir? Öncelikle dünyada ilk defa saçlı derisine uygulanan bir kaynak ve bu fashion kaynak oldu aslında. Fashion neden? Çünkü modayı temsil ediyor. Çünkü sizin özgürlüğünüzü arttırıyor. Çünkü sizin dokunulduğunda ya da herhangi bir şekilde saçlarınıza yapmış olduğunuz tasarımı herhangi bir şekilde kısıtlanmayan bir uygulama. Sizinle yaşıyor, sizin gibi davranıyor, sizin her türlü aktivitelerinize fırsat ve olanak sunuyor. Muhteşem bir tasarım. Hem konforlu, hem sağlıklı, hem de dediğim gibi özgürlüğü uçuruyor. İstediğiniz gibi. Rimel sürdüğünüzde, makyaj yaptığınızda, saçlarınızı boyattığınızda hiç kimse sizi yargılamadığı gibi saçlarınızda siz dilediğiniz gibi ve dilediğiniz <laughs> boyutlarda imajınızı değiştirmeye hakkına sahipsiniz. Kendi saçınız bu hacmine yeterli miktarına sahip değilse VX zaten en intim seviyesinde, en gizli seviyesinde, en doğal ve en pratik ve en konforlu bir şekilde sizler için bu cevabı veriyor. Dünya çapında inanılmaz talepler geliyor, inanılmaz mailler, telefonlar alıyoruz. O yüzden Türkiye'de doğdu bu VX uygulaması. Bütün Türkiye'deki kadınlarımıza tebrik etmek istiyorum. Özellikle VX'teki yapmış oldukları tasarım kararlarından dolayı dünyada bu güzel kararları veren <laughs> daha bir kadın görmedim. Gerçekten Türk kadınları gönülden tebrik ediyorum.